Öğretmenlerimizin kapsamlı bir şekilde sadece kültür, tarih değil, kişisel gelişimleri, medeniyet bilinci, mesleki gelişimleri ile ilgili çok kapsamlı eğitimlere ağırlık verdik. iki bin yirmi yılında iki bin yirmi yılında öğretmen başına düşen eğitim saati kırk dört saatken iki bin yirmi bir yılında bunu doksan dört saate çıkarttık. iki bin yirmi iki yılındaki hedefimiz öğretmen başına düşen eğitim saatini yüz yirmi saate çıkartmak. Ve bunu gerçekleştirmek için iki bin yirmi birdeki öğretmen eğitimi için ayrılmış olan sekiz nokta dokuz milyonluk bütçeyi iki yüz doksan iki milyona çıkarttık. Ben bu vesileyle Öğretmen Yetiştirme Genel Müdürlüğümüzü de bu süreçleri başarılı bir şekilde yürüttüğü için çok teşekkür ediyorum. Geriye kaldı hocam üç kitap. İşte kütüphaneler. Bir adım daha ileri gidiyoruz. Biraz önce Sayın Başkanımız da bize bir mesaj verdi. O da bir üçlü saydı. Sadece bir noktasına değineyim ve sözlerimi nihayetlendireyim. İşte o kültür aslında üç şey çok önemli. Dil, tarih ve coğrafya çok önemli. Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra ilk kurulan fakültelerin dil, tarih, coğrafya fakültesi olması da tesadüfi değil. Dil çünkü kültürün taşıyıcısı, tarih ve coğrafya olmadan kültürün anlaşılabilmesi mümkün değil. İşte biz geçen haftalarda da açıkladığım gibi bir kültür tarihi dersiyle ilgili çalışmalarımızı artık sona yaklaştık. İnşallah o kültür tarihi dersimizi de müfredatla buluşturacağız. O kültür tarihi dersini müfredata geçirmeden önce öncelikle okul yöneticilerimizi ve öğretmenlerimizi kapsamlı bir şekilde o kültür tarihi eğitimlerinden inşallah geçireceğiz. Sonra da çok daha elde edilen geri beslemelerle çok daha rafine hale gelmiş bir şekilde yeni dersle inşallah çocuklarımızı da bu atmosferde kültür tarihi bilinciyle yetiştirmek için Milli Eğitim Bakanlığı'nın tüm imkanlarını seferber edeceğiz. Ez cümle, Milli Eğitim Bakanlığı tüm bürokratlarıyla birlikte bu ülkenin evlatlarını sadece akademik beceriyle donatılmış değil, aynı zamanda devletinin, milletinin değerlerini içselleştirmiş, kültürüyle, tarihiyle, coğrafyasıyla barışık bir şekilde yetiştirmek için çok büyük fedakarlık göstererek gece gündüz demeden çalışıyorlar. Ben bu vesileyle tüm çalışma arkadaşlarıma, tüm okul yöneticilerimize, tüm il yöneticilerimize bu süreçlere vermiş oldukları desteklerden dolayı en içten şükranlarımı sunuyorum.
Ve bu kütüphanenin yapılmasına emek veren çalışma arkadaşlarımı kutluyorum. Kütüphanenin hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sayın Bakanımıza hitapları için çok teşekkür ediyoruz efendim. Sayın Bakanımız.
Hoş geldiniz hocam.
Hocamıza bin dokuz yüz yetmiş tarihli diplomasını veriyoruz. Ama diploma enteresan bir diploma. beş sınıflı ilkokul diploması. Ne oldu? Evet, kütüphanemiz hayırlı uğurlu olsun ya Allah ya Bismillah.